أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا يحب الله الجهر بالسوء من القول إلا من ظلم وكان الله سميعا عليما. إن تبدوا خيرا أو تخفوه أو تعفوا عن سوء فإن الله كان عفوا قديرا. إن الذين يكفرون بالله ورسله ويريدون أن يفرقوا بين الله ورسله ويريدون أن يفرقوا بين الله ورسله ويقولون نؤمن ببعض ونكفر ببعض ويقولون نؤمن ببعض ونكفر ببعض ويريدون أن يتخذوا بين ذلك سبيلا. أولئك هم الكافرون حقا وأعتدنا للكافرين عذابا مهينا.
والذين آمنوا بالله ورسله ولم يفرقوا والذين آمنوا بالله ورسله ولم يفرقوا بين أحد منهم أولئك سوف يؤتيهم أجورهم وكان الله غفورا رحيما. والذين آمنوا بالله ورسله ولم يفرقوا بين أحد منهم أولئك سوف يؤتيهم أجورهم وكان الله غفورا رحيما. صدق الله ربنا الأعلى. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين وآلهم والحمد لله رب العالمين. Muhterem kardeşlerim, Cenab-ı Hak kılmış olduğumuz öğle namazını, tesbihatımızı, duamızı ve tilavet eylediğimiz Kur'an-ı Kerim'i kabul eylesin inşallah. Bizleri, neslimizden gelecekleri, evlad-ı iyalimizi Namaz kılanlardan, gönlü mescitlere bağlı olanlardan, devamlı olanlardan eylesin. Şeytanın şerrinden, şeytanlaşmış insanların şerrinden hifz-u muhafaza eylesin. İçinde bulunduğumuz beldeyi, şu ulu mabedi, içerisindeki tekbiratı, ezanları kıyamete kadar dindirtmesin inşallah. Okuduğumuz ayet-i kerimeler Nisa suresinin yüz kırk sekizinci ayet-i kerimelerinden başlıyor. Cenab-ı Hak şöyle buyuruyor. Allah kötü sözün açığa vurulmasını sevmez. Açıktan söylenmesini sevmez. Ancak haksızlığa uğrayan başka. Onun bu şekilde hakkını savunması müstesna. Allah her şeyi işitmekte ve bilmektedir. Yaşlandığı için evinde namaz kılmak ve yakınlarına da kıldırmak isteyen bir kimse, Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemi bir kere olsun evinde namaz kılması için ve onun kıldığı yeri evin namazgahı mescit kısmı olarak tahsis etmek üzere, öyle bir oluşturmak üzere Efendimiz'i evine davet ediyor sallallahu aleyhi ve sellemi. Efendimiz de kabul buyuruyorlar. Namazı kıldıktan sonra ev sahibi ikramda bulunuyor. Oraların, oradakilerden bir tanesi, komşularından bir tanesi hakkında o kimseyi soruyor, soruşturuyor. Şu falanca nerede deyince diğeri de diyor ki o münafıktır. Allah ve Resulünü sevmez diyor. Orada toplanan cemaatten biri diğerini soruyor. Biri hakkında orada bulunmayan birisini, birisi de o münafıktır, Allah ve Resulünü sevmez diye onu tarif ediyor. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem böyle söyleme diyor. Görmüyor musun ki o yönünü Allah'a çevirerek samimi olarak la ilahe illallah diyor buyurdu. Adam dedi ki Allah ve Resulü daha iyi bilir. Biz onun yönünü münafıklara çevirdiğini, onlardan taraf olduğunu, onlarla samimiyet kurduğun konusunda bir kanaatimiz var da onun için böyle söyledik diyor. Allah rızasını dileyerek samimi olarak la ilahe illallah diyen kimseye Allah cehennemi haram kılmıştır. Onu cehenneme sokmaz buyuruyor Efendimiz. Bu gibi işte yorumlarken alimler bu olayla ayet arasında haklı olarak ilgi kuranlar olmuştur deniyor. Bir kimse hakkında başkalarına o kişinin aleyhinde kötü, incitici bir söz söylemek kural olarak caiz değildir. Ayete göre bunun istisnası nedir? Ha, istisnası vardır. Ayet işte buna işaret ediyor. Bir kimse hakkında Kötü, incitici bir söz söylemenin istisnası nedir? Ayet onu açıklıyor. Haksızlığa uğruyorsa bir kimse, böyle bir kimse uğradığı haksızlığı, kendisine yapılan kötülüğü açıklamak, ilgililere duyurmak mecburiyetinde. Mecbur kalmış. Nasıl kendisini temize çıkaracak? Aslında bu da vuran, kıran, çalan, çarpan, yalan söyleyen, sözünde durmayan bir kimse hakkında kötü söz söylemektir. Ama bundan zarar gören kimse için bu falanca benim malımı çaldı, bana iftira etti, bana haksızlık şöyle şöyle yaptı, bana şöyle vurdu, yalan söyledi vesaire. Bunu çoğaltabiliriz. Bundan mağdur olan, zarar gören kimsenin bunları açıkça söylemesi, başkalarına duyurması caiz görülmüştür. Allah tarafından izin verilmiştir. Bir kimseye karşı haksızlık yapan ve zarar veren kimsenin yaptığı kötülüğü açıklamak caiz olunca, zulmü ve kötülüğü bireyi aşan bir gruba veyahut bireyden bireyleri geçip de bir gruba, bir topluluğa, bir topluma zarar veren kimsenin durumunu açıklamak elbette ki caizdir. Daha da ileri giderek ama bu haksızlığı söylerken gıybete, iftiraya, küfür derecelerine varan aleyhte konuşmaya olursa o zaman haddi aşmış oluruz. O da caiz görülmemiştir. Sonraki ayette kerimede bir iyiliği açıklar yahut gizlerseniz yahut bir kötülüğü affederseniz şüphesiz Allah ziyadeci, ziyadecisiyle affedicidir. O her şeye kadirdir. Kişilere kendilerini koruma, bunun için kötülük yapanlardan, hakka tecavüz edenlerden şikayetçi olma, onun durumunu başkalarına açıklama imkanı verilmiş. Bununla beraber bu hukuka uygun davranışlardan, davranıştan önce ahlaka ve fazilete daha uygun bulunan başka davranışlar da olduğu tavsiye ediliyor. Taraflar için daha hayırlı olacaksa kötülüğü bağışlamak, üstünü örtmek, onu başkalarının duymasına imkan vermemek kişisel manada. Devlete yapılan, toplumun tamamını ilgilendiren konularda değildir bu. Duruma göre iyiliği açıklamak yahut gizlemek. Ayet-i kerime bunlara işaret ediyor. Sonraki ayet-i kerime, üç ayet-i kerimede de Allah'ı ve peygamberini inkar edenler, Allah ile peygamberlerini birbirinden ayırmak isteyenler. Allah'a inanıyorum da peygamberine inanmıyorum. Ya da bir kısmına inanıyorum. Bir kısmına iman ederiz ama bir kısmına inanmayız diyenler ve bunlar arasında bir yol tutmak isteyenler yok mu? İşte gerçek kafirler bunlardır ve biz kafirlere alçaltıcı bir azap hazırlamışızdır.
Allah'a ve peygamberlerine iman edip onlardan hiçbirini diğerlerinden ayırmayanlara gelince, kullun âmene billah ve melâiketihi ve kütübihi. Her birine. İşte Allah onlara mükafatlarını verecektir. Allah çok bağışlayıcıdır ve sonsuz rahmet sahibidir. Cenab-ı Hak iman etmiş müminler olarak bizlere o vaat etmiş olduğu mükafatlarını vereceği dediği kullarından eylesin. Hidayet nasip ettikten sonra ayaklarımızı sırat-ı mustakiminden kaydırmasın, dalalet yollarına düşürmesin inşallah. İki ayeti kerimenin mealini de İngilizce söyleyelim. Allah says in these verses, Allah does not like the public mention of evil except by one who has been wronged, and ever is Allah hearing and knowing. If instead you show some good or conceal it, it or pardon offense, indeed Allah is ever pardoning and competent. Başta Efendimizin, âl ve ashabının ruhları için, misafiri bulunduğumuz Ebu Eyyub el-Ensari, Fatih Sultan Muhammed Han, Ni'mel Ceyş'in mübarek ruhları için, beraber namaz kıldığımız kardeşlerimizin âbâ ecdad, akraba-i taallukatından vefat edenlerin, nesilleri kesilmiş, arkalarından bir Fatiha okuyacak kimseleri kalmamış ehli imanın ruhu için, hasreten de depremde vefat etmiş olan kardeşlerimizin aziz temiz ruhları için, Allah rızası için. El Fatiha.